Yeni bir video ile merhaba. Bu videoda robot dinamiği çalışmalarında kullanılan iki farklı uygulamadan bahsetmek istiyorum. MATLAB ve Python. Robotik çalışmalarımızda çerçeve, matris, vektörler ve biraz da trigonometri ile uğraşacağız. Bunlarla ilgili hesaplamaları yapmak ve görseller oluşturmak için bu programlar çok yardımcı olmaktadır. MATLAB çok bilindik bir matematik analiz uygulaması ama ne yazık ki ücretli bir yazılım. En ucuzu öğrenci için olanı 50 dolardan başlayıp artı 2000 dolarlara kadar gidiyor. Buna karşılık Python ve buna bağlı uygulamalar açık kaynak kodlu ve ücretsiz. Python NumPy kütüphanesi beraber kullanıldığında MATLAB'da yapılan uygulamaların aynısını belki bazı eksikliklerle yapmak mümkün. Bu arada NumPy, numeric Python yani sayısal Python anlamında bir kısaltma. NumPy yani numeric Python bilimsel, finansal ve birçok benzeri matematik uygulamaları yapmamızı sağlayan bir matematik kütüphanesidir. Hatta havacılık ve uzay çalışmalarında çok kullanılıyor. Robotik ile çalışan birçok kişi bunu kullanmaktadır. Ben MATLAB ve Python NumPy uygulamalarını kabiliyet ve hız konusunda birebir kıyaslama yapabilecek durumda değilim. Her ikisini de şimdiye kadar kullanmadım. Python NumPy ile yeni çalışmaya başladım. Bu tip bilgileri internette kolayca bulabilirsiniz. Benim için önemli olan 3 noktadan dolayı ben Python NumPy uygulamasını kullanmayı tercih ediyorum. Birinci sebep tabii ki açık kaynak kodlu ve ücretsiz olması. İkinci sebep internet ortamında uygulama konusunda çok fazla öğretici ve destekleyici bilginin olması. Üçüncü sebep ise özellikle Python'un günümüzde bilinen uzay çalışmaları dahil birçok uygulamanın geliştirilmesinde kullanılması. Python ve NumPy'ı öğrenmemin benim için gelecekte ufuk açıcı olduğunu düşünüyorum. Birçok internet sitesine bunların nasıl yükleneceği ve çalıştırılacağı konusunda oldukça fazla ve yeterli bilgi olmasına karşın burada ben de kısaca bu konuyu anlatmak istiyorum. Önce Python'u indirelim. Python'u yüklemesi için Python.org sitesine gidiyoruz. Bu Python'un kendi ana sitesi. Buradan download, indirilenler sekmesine geldiğimizde yükleme için hazır olan butona basıyoruz ve yüklememiz başlıyor. Ben daha önce indirmiştim indirilenler klasörün altında. Şu an tekrar indirmeyeceğim ama kısa sürüyor. İndirilenler klasörü altındaki indirdiğimiz Python dosyasını çalıştırıyoruz. Burada benim için önemli olan pip komutu var. Buradaki yüklemede geldiğini söylüyor ama birçok denememde bunun gelmediğini gördüm. O yüzden Customize Installation'ı seçiyorum. Burada hepsi gelmiş görünüyor. Next. Bütün kullanıcılar için yükleme yaptırıyorum. Ve install diyorum.
Yüklemem tamamlandı. Şimdi bakalım Python çalışıyor mu? Basit bir işlem yaptıralım. Evet, şu an çalışıyor görünüyor. Bir de pip komutumuza bakalım. Onun için de siyah ekrana, komut satırı ekranına gitmemiz gerekiyor. Pip help yazdığımızda evet, pip komutumuz da şu an çalışıyor. Şimdi tekrar Python'a geri dönelim. Yaptığımız basit matematiksel işlem çalışıyordu ama mesela 60 derecelik bir açının sinüsünü almak isteyelim. Hata veriyor. Çünkü numpy yüklü değil. Şimdi numpy yüklememiz gerekiyor. Bunun için tekrar komut satırına gidiyoruz. Python -m pip install numpy yazdığımızda NumPy'in en son versiyonunu yüklüyor. Evet, şu an yükledi görünüyor. Tekrar shell'e gidelim. Burada sinüs 60 yazdığımızda bunun bir sonuç vermesi lazım ama vermiyor. Çünkü Python'un NumPy kütüphanesini görebilmesi için onun import edilmesi gerekiyor. Diğer öteki yazılımlarda olduğu gibi. Ve NumPy adı altında ben import ediyorum. Böylece Python NumPy kütüphanesini içine alıyor, onu tanıyor, onunla beraber çalışır hale geliyor. Sonra tekrar bu sefer şunu yaptığımızda gördüğünüz gibi NumPy kütüphanesi içindeki fonksiyonlar önümüze gelmeye başladı. Ben sinüs olanı seçiyorum. 60 diyorum. Enter'ladığımda sinüs 60'ın değerini veriyor. Başka bir açı için deneyelim. Mesela kosinüs 45 diyelim. Kosinüs 45'in açı değerini veriyor. Böylece hem Python'umuzu hem NumPy'ımızı yükledik, testlerini yaptık, çalışır hale getirdik. İleride inverse kinematik üzerine çalışırken bu Python NumPy ikilisini kullanarak daha görsel sunumlar yapmaya çalışacağım. Ayrıca inverse kinematikte kullanacağımız bir takım trigonometrik ve diğer bazı matematiksel işlemleri NumPy sayesinde çözeceğiz. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.